Şimdi izleyeceğimiz görüntüler Ghost Theory kanalından olacak. Joe ve Elliot genellikle kimsenin gitmeye cesaret edemediği yerlere giderek buralarda araştırmalar gerçekleştiriyor. Bu mekanların çoğu İngiltere'de yer alıyor. Bu defa gidecekleri evin de ilginç bir hikayesi var. Komşuların tanıklıklarına göre içeriden sürekli çığlık sesleri geliyordu. Ama tuhaf olan şu ki bu ev yedi Ekim bin dokuz yüz yetmiş ikide gerçekleşen trajik bir ölümün ardından günümüze varıncaya dek terk edilmişti. on yedi yaşındaki Brenda Evans isimli genç kız bu duvarlar arasında birilerinin eliyle hayatını kaybetti. Bu suç işlendikten hemen sonra içeride yaşanan garip durumlardan ötürü kapıya kilit vuruldu ve bir daha kimse eve taşınmaya cesaret edemedi. Günümüze kadar birçok araştırma ekibi içeriye girdi ve çeşitli kanıtlar elde etti. Joe ve Elliot da kendi araştırmalarını yürütmeye ve bu karanlık yere gitmeye karar verdiler. Brenda Evans'ın ruhuyla iletişim kurmaya çalışacaklar.
It's gone really cold.
Play a note for us. Well, there's no keys, but pluck one of the strings <laughs> inside the piano. I actually really, really faint swear I just heard. It's like a violin string being plucked.
Yeah, yeah. Um, twice.
And again. Yeah. You're never gonna hear that on camera. Why is it so quiet?
I don't know, but I don't like it. Is anyone here who wishes to communicate? No pictures.
Hmm. <laughs> No, do not fucking like that. I, I'm trying to think of the words to explain what I've just seen without everyone thinking that I'm overdramatic.
Can
And I'm hoping to hell my camera was either seeing what I've just seen or pointing towards what I've just seen or whatever. I'm back.
right.
Araştırmaları sırasında Joe ilginç bir şey yakalamayı başarmıştı. Mutfağına açılan küçük pencereyi çeken kameraya Joe'yu korkutarak hızla geçip giden ve ne olduğunu anlayamadığımız bir şey yansıyor. Joe birinin ona saldırmaya çalıştığını düşündüğü için kapıyı hemen kapatıyor. Peki sizce ekip içeride gerçekten de bu duvarlar arasında trajik bir şekilde hayatını kaybetmiş on yedi yaşındaki Brenda Evans isimli genç kızın ruhuyla temasa geçmiş olabilir mi? Düşüncelerinizi mutlaka yazın. Şimdi izleyeceğimiz görüntüler Japonya'da kaydedildi. LOL Creators isimli kanal ekibi Japonya'da yer alan Kazaki Kanko isimli ünlü paranormal olaylarla yayılmış bir otele giderek inceleme yapacaklardı. Şunu da söylemek gerekiyor ki bu otel günümüzden yıllar önce tam da bu sebeplerden ötürü kullanıma kapatılmıştı. Ekip araştırmalarına başlıyor.
はい。ライト変えてもらっていいですか。はい。広角具合が狭すぎて。うん。
よし。ね。今のは違うやろ。うん。結構デカめの音鳴ったよ。え？
いるって誰か。
すいません、誰かいます？おおおおお。何何？ここちょっと見てもらえます？この上。ここいち段目、に段目、さん段目の天井あるでしょ、ここ。黒い影ニョキッと出てきたんですよ。
うーわ、覗いたってこと？
そう。いや、ちょっと結構、結構やで、これ。とりあえず、あ、向こうにも扉があって、今の形状からしたら向こうに広いってことでしょ。
噂によると宴会場、この奥ね。
ああ、確かに。綺麗な絵も描いてるし、うえ、え、え、え、え。綺麗な絵も描いてるし、え、え、え、え、え、何今の。どこからなった？え？これは
そっちは登らない方がいい。危ない。
もう下が燃えてるね。
そう、ここも燃えてる。ほら、燃やされた後。
すごい天井も。ね、声が。
女性。
LOL Creators ekibi içeride rahatsız edici sesler ve patlamalar duymaya başladı. Sesin kaynağını bulmaya karar verdiler. Hemen ardından işlerinden birisinin yakalamayı başardığı şey gerçekten dehşet verici.
これはしっかりこれを映してるんですね。この絵を捉えておりますね。はい。という感じで。よし！え？今完全に影影影影、間違いない。影。今完全にここ、人人人、人影、人影、人影、失礼します。え、こう、こっちからこういう感じ、こういう感じで動いていった。
Ekipten biri kamerayı yere kuruyor ve ardından kapı aralığına yanaşarak etrafta dolaşmaya başlıyor. Ancak o sıralarda içeriye doğru süzülen karanlık bir figür de vardı. Adam bunu fark ettiğinde hemen odayı kontrol etmeye başlıyor ama kimseyi göremiyor. Elinde tuttuğu kameraya da bir şey yansımamıştı.
捉えておりますね。はい。という感じで。よし！え？
Kurduğu kameranın kayıtlarını izlediğimizde görüyoruz ki adamın yanında şeffaf karanlık bir figür beliriyor ve ardından odaya giriyor. Bu ve buna benzer birçok küçük olay daha yaşansa da en dikkat çekicisi buydu diyebiliriz. Terk edilmiş bu otel içerisinde gerçekten ne saklıyor olabilir? Bu duvarlar arasında işlenen bir takım günah ve suçlar otelin lanetlenmesine sebep olmuş olabilir mi? Videonun tamamı için kanallarını ziyaret edebilirsiniz. Şimdi sizinle birlikte daha önce de birkaç videosunu izlemiş olduğumuz Twin Paranormal kanalından bir video izleyeceğiz. İzlerken beni hem hikayesiyle hem de görüntüleriyle etkilediğini söylemeliyim. Öncelikle sanatoryumun ne olduğunu söylemem gerekirse, sanatoryum uzun dönemli tedavi gerektiren hastalıklara sahip, özellikle verem gibi hastaların iyileştirilmesi için kurulmuş sağlık kuruluşlarıydı. Louisville, Kentucky'de bulunan Waverly Hills Sanatoryumu'nun inşasına bin dokuz yüz sekizde başlandı ve bin dokuz yüz onda açıldı. Bu hastane aynı zamanda yüz kırk hastayı tedavi edebilmek üzere tasarlanmıştı. Ancak o dönemler hızla artan salgın vakalarından dolayı yüz kırk yatak sayısı oldukça az kaldı. bin dokuz yüz yirmi dört yılında bu sanatoryuma çok fazla arazi ve para bağışı geldiğinden dolayı kısa süre içerisinde dört yüz hasta kapasiteli modern bir binanın inşasına başlandı. Bu modern Waverly Hills bin dokuz yüz yirmi altı yılında kapılarını açtı. Sıkıntı şuydu ki bu hastanenin müdürü kendince bazı tedavi yöntemleri geliştirmişti. Tüberküloz için geliştirdiği bir tedavi üzerinde uygulanan hiçbir hasta için güzel bir sonuç vermedi ve yaklaşık yüz elli iki hasta müdürün inat ve uyguladığı yanlış tedavi sonucu hayatını kaybetti. Bu sayının çok daha fazla olduğu ve kamuoyundan gizlendiği de söyleniyor. Waverly Hills Sanatoryumu çok ilginç bir şekilde çıkan yangın sonucu yok olup gitti. Üzerinden yıllar geçse de içerideki o ürpertici tarihinin havasını net bir şekilde alabilirsiniz. Lanet bu duvarları terk etmemişti. Tepelerin üzerine inşa edilmiş kasvetli bir kale gibi şehre bakıyor. Twin Paranormal ekibi de buraya gelerek araştırma yapıyorlar. İlk olarak morgda başlayacaklar.
I don't want that. I don't want it. I would, I would like to sit up so my feet are in here.
Why don't you sit up?
I'm trying. There's like little to no room, man. They didn't make these for comfort.
Luxury apartment complex right here.
Uh, I'm gonna end up dying. Go deeper!
Go, Go deeper! Roof! Guys, come in here. Come in here.
Oh! Oh, dude! Oh, no. No, no, no.
Go deeper.
No! What? Both devices just said go deeper. Guys, this is... Oh my God. Both devices just said go deeper.
Dude, something's going on, man.
Oh my god, are we about here? Lean your head on my leg, there you go.
Dude, even worse, I got a sliver in my finger. Oh.
That's the least of my worries. Your sliver.
Oh, dude.
Oh, dude! This is scary as... Are you scared, Wyatt?
<laughs> I'm starting to get worried.
I got it. I got my sliver.
You! It just said you, the device.
No, no. It's gonna be me. They're gonna take me.
Who's first? You can't take all three of us at the same... No, Riv, did you just move?
One of you guys kicked it, right?
No.
No, no, please don't.
No.
You guys are with me.
No, we're not.
Did you see that?
Yes. It moved. It moved.
This is tilted, right? It's tilted?
Elsewhere.
It wants to take me elsewhere.
Okay. Something's wrong here. Dude, I think they want River. That moved, did it not, Wyatt?
It did. This literally touched my head. The rope touched my head when it moved.
Riv, you didn't move at all?
Hmm. No. Even if I do this, like you have to pull it.
Yeah, that was...
Dude.
That was pulled. Oh my god, dude, this is crazy. How did we just get trapped in a morgue drawer, bro?
Why did I come in here?
<laughs> I invited you. I invited you into my apartment. <laughs> This is insane. You cannot harm us. If you need to take us three as bodies to the body chute, we'll go by ourselves. If you want us to go.
Dude, come on, man.
We might have to go to the body chute, guys.
Yeah.
What? Riv, did you? Dude?
It just said push.
My device just said push.
Dude, what the f***, man?
This is crazy. We're the three best friends that anybody can have.
Do you guys comprehend the fact that we're inside of the morgue drawers at Waverly Hills?
<laughs> We did it.
We made it, man.
Made it.
There's only six thousand dead people that have sat in this exact spot.
Yeah, and that makes us six thousand three.
<laughs>
Dude, I'm so uncomfortable.
We're gonna make our way to the body chute. Oh my god. Is that okay? We can do it ourselves. Somehow, we're dead, but our legs work just fine. No!
Are you okay?
No! We're dead, but our legs work just fine. No!
Are you okay?
No! We're dead, but our legs work just fine.
Oh!
Are you okay?
No! Did you just move?
I didn't move, man. I, I'm filming myself, and look at this thing's going on again.
This is very scary.
Ekip morg çekmecelerine girdiklerinde ürpertici bir olay yaşanıyor ve içlerinden birisi görünmeyen bir güç tarafından çekiliyor. Aradan birkaç saniye geçtikten sonra başka bir takım dehşet verici olay daha yaşanıyor. Kurgu veya gerçek emin değilim ancak buranın hikayesi beni gerçekten etkiledi. Düşüncelerinizi yazın. Şimdi Marcio Palmer adlı genç bir adam tarafından TikTok'ta paylaşılan ürkütücü görüntüler izleyeceğiz. Marcio, iki kedisiyle birlikte yeni bir eve taşınmıştı. Küçük, tatlı yaşam alanında rahatsız edici olaylar yaşaması için çok da uzun zaman geçmesine gerek kalmamıştı. Daha ilk günden korkutucu şeyler görmeye başladı. İlk başta gördükleri ve yaşadıklarının tamamen kafasından çıktığını düşündü. Fakat zamanla işlerin öyle olmadığını anlamaya başladı ve tüm olanları elinden geldiğince kaydedip sosyal medya hesabından paylaşmaya özen gösterdi. Şimdi ilk videosuyla başlayalım.
Video, Marcio'nun etrafta tıkırtılar duymasıyla birlikte başlıyor. Büyük bir cesaret gösterip duyduklarından kaçmak yerine üstüne gidiyor ve etrafa saçılmış karton bardak gibi eşyalar görüyor. Hatta bazıları hareketi bizzat gözleri önünde gerçekleşiyor. Bu evde anormal bir şeyler olduğu neredeyse kesin. Şimdi başka bir videoyla devam edelim.
Bu sefer Marcio'nun etrafındaki duyulan sesler ve hareket eden nesneler şiddetini arttırmış gibi görünüyor. Özellikle kapılara sanki birisi tarafından çalınıyormuşçasına vurulması ürkütücü ve kolay kolay da açıklanacak gibi değil. Evin her yerinde her an rahatsız edici olaylar gerçekleşiyor. Kapının yanındaki diyafondan çıkan sesler Marcio'yu oldukça korkutuyor. Gidip hemen pilleri kontrol ediyor fakat hepsinin yerinde olduğunu görüyor. Zaten zayıf pillerin bu seslere yol açacağını zannetmiyorum. Marcio artık kendisiyle beraber yaşayan bir paranormal varlık olduğuna kesinlikle emin. Ouija tahtası yardımıyla onunla iletişime geçmeye çalışıyor. Fakat bu çok parlak bir fikir olmayabilir. İletişim çabasından sonra yaşananları izleyeceğiz.
Marcio'nun iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılları arasında paylaştığı bu videolar gerçekten gerilim dozajı yüksek anlar içeriyor. Eğer izlediklerimizin içerisinde kurgu yoksa bu evde ikamet eden en az bir paranormal varlık olduğuna eminim. Bu görüntüleri izleyenlerin çoğu benimle aynı fikirde. Marcio iki bin yirmi iki Haziran'dan sonra TikTok hesabında herhangi bir paylaşım yapmadı. Umarım sağlığı yerindedir ve başına da bir iş gelmemiştir. İzlediklerimiz hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yaşananların sebebi ne olabilir? Yorumlarda yazın.
Annie Kostoleni ismindeki bir kadın tek başına yaşadığı evde bazı ürkütücü denebilecek olaylar yaşıyordu. Arkadaşlarına durumu anlattığında kimse yaşananların paranormal bir varlık tarafından gerçekleşmiş olabileceğini düşünmedi. Onun psikolojisinin yerinde olmadığını savundular. Annie de yaşananların gerçek olduğunu kanıtlamak için evin çeşitli noktalarına güvenlik kameraları yerleştirdi. Şimdi salonda Annie bilgisayarıyla uğraşırken kaydedilen görüntüleri izleyeceğiz. Annie hemen yanındaki küçük sehpada duran paketten bir şeyler yiyor ve aniden o paket kendi kendine hareket etmeye başlıyor. Annie korkuyla merdivenlere koşup üst kata kaçıyor. O gittikten sonra yaşanacaklar son bulmayacaktı. Annie bu görüntüleri sosyal medya hesabında paylaştıktan sonra arkadaşları artık ona inanmaya başladı. Çünkü kimse onun kurgusal paranormal olay videoları çekeceğini düşünmüyor. Ama tabii biz, yani Annie'yi gerçek hayatta tanımayanlar olarak bunun kurgu olup olmadığını net bir şekilde bilemeyiz. Ama eğer gerçekse işin içerisinde tehlikeli bir paranormal varlık olduğu da kesin. Düşüncelerinizi yazın.